Merhabalar sevgili öğrenciler. Bu videomuzda 12. sınıf coğrafya 1. dönem 2. yazılı için hazırlamış olduğum soruları çözeceğiz. Bölge şekilsel ve işlevsel olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Zonguldak-Bartın-Karabük projesi kömüre ve çeliğe dayalı sanayiye olan bağımlılığı azaltarak yeni iş sahaları oluşturmak için hazırlanan bir projedir. Küreselleşme, mal ve hizmetlerin, paranın, teknolojinin, kültürlerin, ülke sınırları düşünülmeksizin akışı ve aktarımı olarak tanımlanabilir. Ülkemizin sosyoekonomik yapısıyla ilgili her türlü istatistiksel veriyi elde etme işi yasayla kendisine verilen kurum Türkiye İstatistik Kurumu, kısa adıyla TÜİK'tir. Dış ticaret, dış alım, ithalat ve dış satım, ihracat olmak üzere iki şekilde gerçekleşir.
Ulaştırma, mal ve hizmetlerin bir yerden başka bir yere taşınmasıdır. Dünyada ekonomiye yön veren temel sektörler tarım, sanayi ve hizmet sektörleridir. Hava yolu ulaşım sistemi şüphesiz çağın en hızlı ulaşım sistemidir. Hava yolunda ilk yurt dışı seferi 1947 yılında Ankara-İstanbul-Atina hattında gerçekleşmiştir. Asya, Avrupa kıtalarının denizaltından kesintisiz bir demiryolu sistemi ile bağlanması, tarihi yarımadadaki araç sayısının azaltılarak tarihi ve kültürel çevrenin korunmasına katkı sağlanması amacıyla Marmaray Projesi hayata geçirilmiştir. 2. Güneydoğu Anadolu Projesi'nin amaçlarından en az iki tanesini yazınız. Ekonomik gelişimi arttırarak GAP bölgesinin diğer bölgelerle gelir farklılıklarını azaltmak. Bölgedeki kır ve kent alanlarının altyapısını geliştirmek. Konut ihtiyacını karşılayıp mevcut konutları iyileştirmek. Ulaştırma hizmetlerinin yapılmasını sağlamak. Bölgedeki eğitim seviyesini yükseltmek. Kurumlar arasındaki eşgüdümü sağlamak.
Sanayi, maden, tarım, ormancılık, sağlık, kültür, turizm ve enerji alanlarında şartları iyileştirmek olarak sıralayabiliriz. 3. Ulaşımı etkileyen doğal ve beşeri faktörleri yazınız. Doğal faktörler, coğrafi konum, yeryüzü şekilleri ve iklim. Beşeri faktörler, ekonomik faaliyetler, nüfus ve yerleşme ve teknolojik gelişmeler olarak sıralayabiliriz. 4. Otoyol, devlet yolu ve il yolu kavramlarını açıklayınız. Otoyol, yüksek trafik kapasiteli yollardır. Bölünmüş yol tipinde olup her bir yönde en az iki şerit mevcuttur. Devlet yolu, önemli bölgeleri ve il merkezlerini demir yollarına, havaalanlarına, limanlara bağlayan yollardır. İl yolu, İl sınırları içerisinde kalan şehir, ilçe ve kasabaları birbirine bağlayan ve aynı zamanda il merkezlerini demir yollarına, havaalanlarına, limanlara bağlayan yollardır. 5. Uluslararası transit deniz ticaretinin geçiş güzergahı üzerinde önemli bir boğaza sahiptir. Ancak art bölgesindeki ulaşım yollarının sapa kalması bu avantajını kullanmasına engel olmaktadır. Tarım, il ekonomisinde en önemli faaliyettir. Yetiştirilen tarım ürünleri arasında en önemli yeri oransal olarak sebze, ekim sahası olarak da hububat almaktadır. Özellikleri verilen ilimiz aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Çanakkale. 6. Ülke genelinde tüketilen toplam elektrik enerjisinin yaklaşık %10'u sanayi faaliyetlerinde tüketilmektedir. İlde 7'si aktif olmak üzere 12 organize sanayi bölgesi bulunmaktadır. Kişi başına düşen yıllık milli gelir açısından son 10 yıldır ülke genelinde birinci sırada yer almaktadır. Bu değer Türkiye ortalamasının yaklaşık 2,5 katıdır. Genel bütçe ve vergi gelirlerine katkı bakımından da %17,41 ile Türkiye sıralamasında ikinci sırada yer almaktadır. Özellikleri verilen sanayide ön plana çıkan ilimiz aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Kocaeli.
7. Aşağıda verilen illerden hangisi Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi kapsamında yer almaz? Tokat, Amasya, Samsun ve Çorum Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi kapsamındaki illerdir. Bolu bu iller arasında yer almaz. 8. Aşağıda verilen ülkelerden hangisi Asya kaplanları olarak bilinen ülkelerden değildir? Tayvan, Singapur, Hong Kong ve Güney Kore Asya kaplanları olarak bilinen ülkelerdendir. Hindistan bu ülkeler arasında değildir. 9. Aşağıdaki dünya ticaretine yön veren bölge ve kuruluşlar ile bazı özellikleri verilmiştir. Aşağıda verilen ifadeleri doğru şekilde eşleştiriniz. 1. Maastricht Antlaşması'yla tek para ve bayrak kullanımı, sınırların kaldırılması ve askeri güçte birlik için kurulmuştur. Cevap Avrupa Birliği. 2. Tayvan, Singapur, Japonya gibi ülkelerin bulunduğu ekonomik büyümenin çok hızlı olduğu ticaret bölgesidir. Cevap Uzak Doğu Ticaret Bölgesi. 3. Vergilerin sıfırlanması ve gümrük birliği sağlanması amacıyla ABD, Kanada ve Meksika tarafından kurulmuştur. Cevap Kuzey Amerika Serbest Ticaret Bölgesi, kısa ismiyle NAFTA. Kolombiya, Şili ve Bolivya gibi Güney Amerika ülkelerince ticaret ve gümrük birliği sağlamak amacıyla kurulmuştur. Cevap Güney Ortak Pazarı. Kısa adı Mercosur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sınavlarınızda başarılar dilerim.